NFT, Non-Fungible Token yani değiştirilemez jeton adlı kripto yazılım teknolojisi tüm dünyada hızla yayılan bir akıma dönüştü. Herkes şimdi de Bitcoin'den sonra NFT'yi merak etmeye başladı. Peki çok konuşulan bu nft nedir? Bu videoda nft hakkında aklınıza takılan ve merak edebileceğiniz pek çok şeye değinmek istiyorum. NFT, benzersiz bir dijital öğeyi temsil edebilen ve bu nedenle birbirinin yerine geçemeyen blok zinciri adı verilen dijital defterdeki bir veri birimidir. NFT'ler sanat, ses, video, video oyunlarındaki öğeler ve diğer yaratıcı çalışma biçimlerine benzer dijital dosyaları temsil edebilir. Bu dijital dosyaların kendileri sonsuz bir şekilde yeniden kopyalanabilirken onları temsil eden NFT'lerse temel blok zincirlerinde izlenir ve alıcılara sahiplik kanıtı sağlarlar. Ethereum, Bitcoin Cash ve Flow gibi blok zincirlerinin her birinin NFT kullanımlarını tanımlamak için kendi jeton standartları vardır. Uzman olduğunuz bir alanda yaptığınız işleri dijital ortama taşıyarak açık artırmayla satış yapmayı sağlayan bu sistem sayesinde istediğiniz her şeyi NFT olarak satabilir veya takasını yapabilirsiniz. Bunu yaparken sadece satış yaptığınız kişiye eserinizin şifresini vermeniz yeterli oluyor. Peki burada bahsedilen blok zincir nedir? Eğer bunu bilmiyorsanız blok zinciri için genellikle kripto paralarla ilişkilendirilen blok zincir teknolojisi aslında özünde üçüncü bir kişiye ihtiyaç duymaksızın iki kişi arasında dijital güveni sağlayabilmeyi amaçlayan, bunu yaparken aynı zamanda diğer herkesin de bu iki kişi arasındaki güveni onaylamasını sağlayan bir teknolojik atılımdır aslında. Bu güven hali hazırda internete bağlanırken veya kredi kartınızla alışveriş yaparken sizi koruyan kriptografik yani şifre bilimsel yöntemler üzerine inşa edilir. Ancak blok zincir teknolojisinde sıradan kriptografik uygulamalara ek olarak dünyanın dört bir yanından dağıtılmış bilgisayarlarda depolanan blok zincirin özgünlüğünü takip eden herhangi bir şey onun o anki sahibini ve o anki sahibine ulaşana kadar kat ettiği bütün yolları takip eden muhasebe defterleri vardır. Veya İngilizce tabiriyle ledger. Bu defterler tek bir merkeze toplanmadığı için hiçbir art niyetli kişi bu defterleri kendi kötü amaçları doğrultusunda değiştiremiyor. Bu da onlara bir nevi güvence veriyor. NFT'ler dijital sanat, video oyunu öğeleri ve müzik dosyaları gibi dijital kreasyonları metalaştırmak için kullanılabilir. Ancak orijinal dosyanın herhangi bir kopyasına erişim jetonun sahibiyle sınırlı değil. İlk NFT'ler Ethereum tabanlı olup 2015 yılı civarında ortaya çıkmıştı. Daha önce kripto para birimleri üzerinde spekülasyon yapan aynı yatırımcılar büyük ölçüde artan hacimlerde NFT'leri alıp satmaya başladıkça NFT'ler için pazara olan ilginin artması, spekülasyonun da artmasına neden oldu diyebiliriz. Söz konusu NFT'ler çoğunlukla hisse ispatı blok zincirinden daha fazla enerji tüketen emek ispatı blok zincirine çalışırlar. Bu teknolojinin en uç örneklerinin başında Mike Winkelmann adlı ABD'li bir grafik tasarımcısının çektiği tam 5000 adet fotoğraf geliyor. Winkelmann bunu kolajlayıp NFT sistemiyle açık artırmaya sundu ve tam 69.3 milyon dolara alıcı bularak tarihe geçti. Diğer bir örnek olarak Twitter'ın CEO'su Jack Dorsey'in ilk tweet'i de NFT olarak satışa sunuldu ve tam 2.9 milyar dolara satıldı. NFT'ler genellikle dijital sanat eserleri satın almak ve bunları satmak için kullanılır ve GIF'ler, tweetler, sanal ticaret kartları, fiziksel nesnelerin görüntüleri, sanal emlak ve daha fazlası biçimini alabilir. Peki tüm bu örneklerden sonra eğer NFT yapmaya karar verirseniz siz bu NFT'leri nasıl oluşturabilirsiniz? NFT'lerin nasıl oluştuğundan bahsedelim o yüzden. Aslında herkes bir NFT oluşturabilir. İhtiyaç duyulan tek şey bir dijital cüzdan, küçük bir miktarda Ethereum satın alımı ve içeriği yükleyebileceğiniz bir NFT veya kripto sanatına dönüştürebileceğiniz bir NFT pazarına bağlantıdır. NFT pazarlarından birinde oturum açın ve bir dosya yükleyin. Bu işleme NFT'nin basılması deniyor. Genellikle türünün tek örneği olup olmadığı, birden fazla kopya olup olmadığı veya bir koleksiyonun parçası olup olmadığı sorulur. Bunun için bir NFT sitesine göz attığınızda aslında bu sürecin ne kadar kolay olduğunu görürsünüz. Çünkü insanlar dümdüz hiçbir özelliği olmayan renkleri bile NFT olarak satmaya çalışıyor son zamanlarda. Örneğin resimdeki bu hayalet tam olarak 3600 dolara satıldı. Herhangi birinin bu hayaleti çizerek 3600 dolar kazandığını düşündüğümüzde teknik olarak herkes NFT yapıp satabilir. NFT alanının önümüzdeki yıllarda bazı popüler kullanım durumlarıyla birlikte büyüyeceğini şimdiden kestirmek çok da zor değil. Dijital sanat, sanal arazi, oyun, koleksiyon, finans ve çok daha fazlası için kullanılabilirse, kullanılabilen NFT çeşitleri için gelecekte daha çok talep olması ve daha çok konuşulması muhtemel. Peki bu NFT'leri değerli kılan ne? Bu konuyu incelerken insanların neden bunlara para verdiğini ve neden bu kadar değer gösterdiğini düşünebilirsiniz. Aslında bunun bazı temel sebepleri var. Tüm NFT'lerin benzeri olmayan eşsiz bilgiler barındırmaları ve kolayca erişilebilir olmaları koleksiyon değeri olan fiziksel bir ürünle karşılaştırıldığında bir ürüne dijital olarak sahip olmanın avantajlarını ortaya çıkarıyor. Sahte ürünlerin yapımı ve çoğaltılmasının önüne geçerek dijital varlığın orijinalliği konusunda önceki sahibi ve üreticisine kadar tüm bilgilere sahip olunmasını sağlıyor. Günümüzde telif hakları konusundaki sıkı kuralları düşündüğümüzde bu bile aslında NFT'lerin değerini anlamak için tek başına bir sebep. Kripto varlıkların aksine NFT'ler kendi aralarında değiştirilemezler. Her birinin eşsiz olması, her birinin ayrı özelliklere sahip olmasını sağlar ve iki varlığın denk olmasının önüne geçer. Mesela tüm bu NFT'leri bir futbol maçı bileti olarak düşünebilirsiniz. Her bilet farklı stadyum ve farklı tarih, izlenecek takımlar, koltuk yeri ve bileti alan kişinin kişisel bilgilerini barındıracağı ve sahibine başka bir eşi daha olmayan bir stadyum görüş açısı sağlayacağı için tüm biletler aslında eşsizdir ve bu sebeple de biletlerin denk bir şekilde değişimi mümkün değildir. NFT'ler sanatçıların da üretimlerine imkan sağlamaktadır. Dünyanın her yerine eserlerini ulaştırarak dijital eserlerin üretiminin yaygınlaşmasını sağlamış, aracı kurumların önüne geçerek alıcı ve üreticiyi daha kolay bir şekilde bir araya getirmeyi mümkün kılmıştır. Ayrıca satın alınan eserin el değiştirmesi durumunda telif hakkı detayıyla sanatçının hakları korunarak sonraki el değiştirmelerde üreticinin de pay sahibi olmasını sağlıyor. Örneğin aktör olan William Shatner kendi fotoğraflarından oluşan dijital kartları işleme alarak bu dijital fotoğrafları satmıştır. Bu kartların el değiştirmesi halinde de üreticisi olarak pay almaktadır. NFT'lerin diğer özelliklerinden bazıları ise hepsinin spesifik bir alanının bulunması. Mesela bir oyun için alınan içeriğin farklı bir oyunda kullanılamaması. Ürünlerin çoğaltma ve parçalandırma işlemlerinin yapılamıyor olması. Blok zincir üzerinde ve akıllı kontratlarla işlem gördükleri için silinme ya da değiştirilme gibi bir durumun söz konusu olmaması ve her ürünün orijinalliğini şeffaf bir şekilde kontrol edebilir olması. Çalışma mekanizmalarına gelirsek eğer, Ethereum blok zincirinin bir parçasıdır. Bu nedenle içlerinde saklanan ekstra bilgiler içeren ayrı tokenlardır. Bu ekstra bilgi JPG fotoğrafları, MP3'leri, videoları, GIF'leri ve daha fazlası olacak şekilde sanat, müzik, video biçimlerini almalarına izin veren önemli bir kısmıdır. Ve tüm bunlar değer taşıdıkları için tıpkı diğer sanat türleri gibi alınıp satılabilirler ve tıpkı somut veya fiziksel sanatta olduğu gibi değerleri büyük ölçüde piyasa ve talep tarafından belirlenir. Yine de piyasada bulunan bir NFT sanatının yalnızca bir dijital versiyonu olduğu anlamına gelmez. Bir orijinalin ve orijinal ürünün sanat baskılarının yapılması, kullanılması, satın alınması ve satılması gibi bir NFT'nin kopyaları hala blok zincirinin geçerli parçalarıdır. Ama orijinaliyle aynı değeri taşıyamazlar. Peki bu videodan sonra NFT almaya karar verdiyseniz bunu kısmen kolayca yapabilirsiniz. Çünkü herhangi bir dijital görüntü NFT olarak satın alınabilir. Ama dikkat edilmesi gerekiyor ki özellikle yeni başlayan biriyseniz satın alırken göz önünde bulundurmanız gereken birkaç nokta var. Hangi pazardan satın alacağınıza, onu saklamak için ne tür bir dijital cüzdan gerektiğine ve satışı tamamlamak için ne tür bir kripto para birimine ihtiyacınız olduğuna karar vermeniz gerekecek. En yaygın NFT pazarlarından bazılarını açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradaki pazarları inceleyerek konu hakkında daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Ama tüm bu pazarlarda gezerken ücretlerine karşı dikkatli olmanız da şart. Diğer ücretler doları Ethereum'a dönüştürme ve kapatma masraflarını da içeriyor olabilir çünkü. Peki aldığınız bir NFT'yi nasıl satarsınız? Bu durumda NFT'ler az önce bahsettiğim ve açıklama kısmına eklediğim pazar yerlerinde satılır ve süreç platformdan platforma değişiklik gösterebilir. İçeriğinizi esasen bir pazara yükleyeceksiniz ve ardından onu bir NFT'ye dönüştürmek için talimatları uygulayacaksınız. Çalışmanın açıklaması ve fiyatlandırma gibi ayrıntıları belirleyebileceksiniz. Hatta sizden sonraki sahibinin satışından da komisyon elde edebilirsiniz. Sistem kabaca bu şekilde işliyor. Bu videoda son zamanlarda çok fazla duyduğumuz NFT kavramının ne olduğundan ve bu dünyaya nasıl giriş yapabileceğinizden bahsettim. Yorumlar kısmında video hakkında görüşlerinizi ya da bu konu hakkındaki tecrübelerinizi aktarabilirsiniz.